İtalya'da dün yapılan genel seçimlerde aşırı sağcı Giorgia Meloni zaferini ilan etti ve ülkenin ilk kadın başbakanı olma yoluna girdi. İtalya'nın bir sonraki liderinin kim olacağına İtalyan Cumhurbaşkanı karar verecek. İtalya'da yaşayan gazeteci Murat Çınar, İtalya seçimini Cadde T V'ye değerlendirdi.
İtalya genel seçimleri e, son e, sayımlarla birlikte yüzde doksan beş e, sandık toplamında seçim sonuçlarına ulaştık diyebiliriz. Sağ koalisyonu çift kanatlı parlamentoda yüzde kırk iki ile yüzde kırk üç arasında gidip geliyor. Böylelikle sağ koalisyonunu, Giorgia Meloni'nin liderliğinde olan sağ koalisyonunu seçimlerin kazananı olarak değerlendirebiliriz.
Çınar'a göre Avrupa Birliği'nin en büyük üçüncü ekonomisinde sağ ittifakın kazanması Avrupa'da endişe yaratacak.
Böylelikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında bu kadar uç sağ e, tandansı olan ilk lidere e, başbakan olacak İtalya'da ve İtalya kurulduğundan itibaren e, ilk defa bir kadın e, başbakanlık yapacak. E, tabii ki endişeler çok, çünkü sağ koalisyonun e, diğer iki parçası olan e, Kuzey Kutbu Lega, e, Kuzey Ligi Lega ve Silvio Berlusconi'nin liderliğini yaptığı Forza Italia'nın e, oylarını koruduğu veya kaybettiği gözüküyor. Dolayısıyla Giorgia, Giorgia Meloni figürü ve kişiliği etrafında yükselen bir sempati ve oy var. Bu da aşırı sağcı e, seçmenlerin e, sandığa gittiğini ve Giorgia Meloni'ye güven verdiği anlamına geliyor.
Çınar, Meloni'nin başbakan olmasıyla tartışma konusu olacak durumların Rusya-Ukrayna savaşında İtalya'nın pozisyonu, kürtaj hakkı, göçmen konusu ve İtalya'nın Avrupa Birliği içerisindeki yeri olduğunu belirtti.
Şunu da söylemek gerekir, e, ül-, Avrupa Birliği'nin diğer e, ülkelerinde mevcut olan sağ partilerinden de direkt e, Giorgia Meloni'ye tebrik e, mesajları geldi. Bu da ilginç ve önemli bir sinyal tabii ki.
İtalya'da vatandaşların siyasete inanmama oranının yükseldiğini söyleyen Çınar, genel seçimlerin en büyük partisinin oy vermeyenler olduğunu söyledi.
E, bir de şey var tabii, Giorgia Meloni'nin yükselişi çok ilginç. Yani yüzde sekizlerden yüzde yirmi dört yirmi beşlere gelen bir parti. Bu da e, Merkez Sol Partisi, Demokrat Parti'nin oylarını koruduğunu göze alırsak diğer sağ partilerden ve beş Yıldızlı Hareket'ten ciddi bir kaymanın olduğu ortaya çıkıyor. Yani merkez sağ ve sağ seçmen İtalya'da var ve sandığa gidiyor.
Ditemi che devo chiedere una cosa alla Presidente.